Arkeoloji nasıl bir düşünce sistemidir? Geçmiş geçmişte kalmıştır. Yaşanmıştır ve çoktan bitmiştir. Arkeoloji geçmişi sorduğu sorularla inceler ve yorumlar. Yani bir sosyal bilim olarak arkeolojinin her seferinde sorduğu sorular değişeceğinden dolayı yorumlarda değişkenlik gösterebilir. Dönemin şartları arkeoloğun düşünce yapısını değiştireceği için her dönemde sorulan sorular ve alınan cevaplar da değişecektir. Mesela 20. yüzyılın başları sebep-sonuç ilişkisine bağlı tek bir doğrusu olan dönemdir. Diğer bilim dallarında da olduğu gibi arkeolojide de bu düşünce yapısı ön plana çıkmıştır ve çalışmalarda da bu kurgu yapılmıştır. Fakat az önce de dediğimiz gibi kim nasıl kurgularsa kurgulasın geçmiş geçmişte kalmıştır ve çoktan bitmiştir. Geleneksel düşünce yapısında geçmiş biraz zayıftır. En fazla birkaç kuşak geriye ulaşır. Çünkü kulaktan kulağa ya da nesilden nesile aktarıldığı kadardır. Geleneksel düşüncede daha eskiye dayanan bilgilerse efsane ya da söylence olarak nitelendirilebilir. Bu nedenle geleneksel düşüncede geçmiş kişilerin hafızaları kadardır. Arkeolojinin düşünce sistemine belki de en önemli katkılarından biri sabit, değişmeyen bir geçmiş yerine sürekli olarak değişen bir geçmiş sunmasıdır. Zaman ve değişim, geçmişe hangi soruyu sorarsak soralım, ne düşünürsek düşünelim, arkeolojik düşünce sisteminin temelini oluşturur. Bu sebeplerden dolayı arkeoloji, çağdaş düşünce yapısının oluşmasında oldukça önemli bir noktadadır. Neredeyse tüm bilim dallarında olduğu gibi arkeolojide de belirlenen bir ayrıntı üzerine yapılan çalışmalar uzmanlık alanlarını oluşturmaktadır. Arkeolojinin temeli maddi kalıntılar üzerine olduğu için ya da en azından büyük bir çoğunluk tarafından böyle kabul edildiği için buluntuların döküm ve analiz kaygısı düşünce sisteminin geliştirilmesinin önüne geçmektedir. Mesela seramik ya da heykel çalışan birisi geçmişi bu maddi kalıntıların ayrıntısı üzerinden görmeye başlar. Bu durum içerisinde neden arkeoloji yaptığımız ve elde edilen sonuçların düşünce sistemimize ne kattığı göz ardı edilmemelidir. Kendisini bir uzmanlık alanı içerisinde kaybeden arkeoloğun asıl çabası yapbozun tamamına katkı sağlamaktır. Tüm bu yapbozun birleştirilmesiyle toplumun düşünce sisteminin zenginleştirilmesi ve yaşadığı ortamı doğru bir şekilde algılaması kazancı elde edilir. Bu nedenle arkeoloji toplumun düşünce sistemini zenginleştiren, geliştiren ve boyut kazandıran oldukça önemli bir bilim dalıdır.